Herkese tekrardan merhaba, yine ben. Bugün Discord'un kapatılması ve daha doğrusu genel yasaklar hakkında konuşacağız veya Discord kapatılabilir mi? Bunun hakkında yeni gelişen haberlere hep beraber bakacağız. Geçenlerde Instagram'da dolaşırken karşıma bir haber düştü ve çokça ilgimi çekti. Ve özellikle sizlere de birazdan bu haberi okuyacağım ve sizlerin de çok ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Bu haber Discord'la alakalı. Gerçekliğini de bu haberin tartışacağız fakat gerçek olmasa bile böyle bir senaryo yaşanabilir mi veya Discord kapanabilir mi, bunları konuşacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de şu aralar videolar için çok uğraşıyorum ve çok emek harcıyorum. O yüzden emeğimin karşılığı olarak bir like, bir aboneyi çok görmeyin lütfen. yirmi bin abone olduğumuzda çok efsane şeyler sizi bekliyor olacak. O yüzden abone olmayı kesinlikle unutmayın. Haberi şu anda sizler zaten görüyorsunuz. Ben okumayacağım. Sizler kısaca durdurup okuyabilirsiniz. Discord'un bu şekilde devam ederse erişim engeli getirileceğinden vesaire vesaire diyor haberde. Yaklaşık on beş yirmi gün önce atılmış bir haber bu. Fakat ben yine de değerlendirmek istedim. Şimdi arkadaşlar özellikle ben bu haberin doğru olduğunu düşünmüyorum. O zamanlar Discord'un kapatılması konuşuluyordu. on beş Ağustos, on Ağustos civarlarından bahsediyorum. Fakat yine de Discord kapatılmadı ve hala kullanıma açık. Peki Discord kapatılabilir mi? Peki kapatılırsa haklı mı olur, haksız mı olur, nasıl bir süreç izlenmeli? Bunun hakkında konuşacağız bugün. Ve aynı zamanda Roblox hakkında da olumlu gelişmeler var. Bunları da aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu haber neden doğru değil? Çünkü bu haberin kaynağı olarak Sabah gazetesi gösterilmiş. Ben Sabah gazetesine de baktım. Böyle bir haber girilmemiş. O yüzden bu haberin yalan olduğunu zaten başlı başına göstergesi. Yani böyle bir şey tamamen yalan olduğunu düşünüyorum. Yani yüzde doksan dokuz yalan. Fakat yine de Discord kapatılabilir. Neden kapatılabilir? Özellikle Discord artı on sekiz içeriklerin, panelciliğin yuvası olmuş bir yer ve bunlara hiçbir şekilde önlem almayan bir platform. Eğer B T K defalarca kez uyarı, defalarca kez bir şey yapılmasını istediği takdirde Discord yapmazsa Discord'un kapatılması çok doğal bir durum olur artık. Çünkü Discord'dan bütün yasa dışı şeyleri yapabiliyorsunuz. Kumarından tutun yasa dışı şeylere kadar. Artı on sekiz içeriklerden tutun panelciliğe kadar her şey Discord'da mevcut. Ve özellikle Discord'da yapılan market sistemleri var bildiğiniz gibi. Logo yapanı olsun ya da herhangi başka bir şey yapanlar olsun, para karşılığında farklı şeyler yapan insanlar var ve bunlar da vergi ödemediği için oldukça göze batıyorlar. Özellikle de Discord bunlara zaten bir şey yapmıyor. Tabii ki hal böyle olunca artık Discord'un değil devletin bir şeylere el atması gerekiyor böyle durumlarda. Hem vergi kaçakçılığı var, artı on sekiz içerikler var. Bence bu kapatılmak için gayet doğal bir sebep. E tabii Discord'un yeni getirdiği politikalar da var. Son zamanlarda zaten çokça hesap kapatılıyor. Artı on sekiz Discord sunucuları da işletenler olsun veya yaşı küçük hesaplar olsun ya da herhangi illegal aktivitede bulunan hesaplar olsun direkt olarak kapatılıyor Discord tarafından ama bu yeterli mi? Bence değil. Sunucular falan da kapatılıyor zaten son zamanlarda, artık panelci sunucuları gitgide kapanıyor. Ama bu yine de sorunun tam olarak çözümü değil bence, çünkü hala bunları yapan tonlarca insan var. O yüzden eğer yarın bir gün Discord kapanırsa neden kapandı falan demeyin. Bence kapanması oldukça doğal. E tabi bir anda pat diye kapanmasının doğru olduğunu savunmuyorum. Burada yanlış bir anlaşılma çıkmasın lütfen. Ama herhangi bir önlem alınmazsa, bu şekilde devam edilirse Discord da kapanabilir.
Sonuçta Roblox'tan çok da bir farkı yok. Hazır Roblox demişken Roblox hakkında da çok güzel haberlerim var sizler için. Roblox'tan yeni bir açıklama geldi. iki Eylül iki bin yirmi dört günü Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği'nin son kararına karşı bir temyiz dilekçesi verdik. Yani Roblox yeni bir dilekçe hazırlamış ve bunu da Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği'nin mahkemesine karşılık vermiş. Ve Roblox'un güvenlik önlemlerinin arttırılacağı da artık kesin ve net. Bunu da zaten haberde göstermişler. Yani bu şu demek arkadaşlar, artık Roblox'un güvenliği arttırılıyor ve zaten önceki günlerden de hatırlayacağınız gibi Roblox artık yeni moderasyon, yeni çalışanlar almaya başlıyor. Bundan dolayı da artık Roblox daha güvenli bir yer olacak ve daha çok çalışanla beraber açılma ihtimalini daha garanti etmeye çalışacaktır. Sonuçta çok da büyük bir kitleye sahip Türkiye'de Roblox. O yüzden bu kitleyi de elinden kaybetmek istemeyecektir. Bu tarz bir dilekçe vermelere çok güzel olmuş bence. Açılmayı çok daha hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Özellikle Roblox'un yaptığı son dönemlerdeki iş alımları olsun, güvenlik arttırımları olsun, yeni güncellemeler olsun, bizleri çok olumlu haberleriyle karşılıyor diyebiliriz bence. Peki burada araya bir reklam sokmak istiyorum. Sizce Roblox açılacak mı? Özellikle bu son açıklamadan sonra bir tane daha açıklama var. Onu da sizlere okuyacağım. Sizce Roblox yakın tarihte açılır mı? En azından son iki ay içerisinde diyeyim. Sizce açılır mı, açılmaz mı? Zaten ben bunun hakkında son konuştuğumda Roblox'un minimum iki üç aylık bir sürecinin olduğunu söylemiştim ve ilk ayını tamamladı bu süreç. Artık geriye mahkemenin kararı kaldı diyebiliriz. Ve bir önceki okuduğum haberi doğrulamak amaçlı sizlere bir haber daha okumak istiyorum. Bu resmen Roblox'un resmi sitesinden yayınlanmış bir haber. Şu anda da zaten ekranda görüyorsunuz. Türkçe çevirisi de şu şekilde. Roblox'un şu anda Türkiye'de mevcut olmadığının farkındayız ve nedenini öğrenmek ve en kısa sürede tekrar çevrim içi olmak için ilgili makamlarla iletişime geçtik. Yani buradan şunu anlıyoruz ki ilgili makamlarla iletişime geçilmiş ve itiraz dilekçesi teslim edilmiş ve bunun hakkında da yeni bir gelişmeler olacağını zaten buradan görebiliyoruz. Ve aynı zamanda yeni güvenlik önlemleri olsun, yeni çalışanlar olsun, hepsi bu dilekçe içinmiş anlayacağınız, Roblox'un açılması içinmiş. Haberin devamı ise şöyle: İnsanları bir araya getirip inşa etmelerini, öğrenmelerini, keşfetmelerini sağlarken odak noktamız her zaman güvenlik ve medeniyettir. Ve bunu faaliyet gösterdiğimiz her pazardaki yasa ve düzenlemelere saygılı bir şekilde yaparız diye bir açıklama yayınlamışlar. Daha doğrusu bunu Türkiye için yayınlamışlar resmen. Özellikle bulunduğu pazara uygun bir şekilde güvenlik önlemleri alacağını söylemeleri bence çok olumlu bir haber. Roblox'un yine bir ay içerisinde açılabileceğini düşünüyorum. Fakat bu yarın olur, öbürsü gün olur. Bu tarz erken sürelere bence çok fazla yanaşmayın. Zaten çoğu YouTuber'ı zamanında bazı eleştiri kanalları ifşalamıştı. Yok yirmi altı Ağustos dendi, yirmi dört Ağustos dendi. Bu tarz saçma saçma tarihleri çoğu YouTuber dedi, Roblox YouTuber'ları. O yüzden bu tarz saçma tarihlere kesin ve net bir haber olmadan inanmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam bu. Eğer böyle bir haber geldiyse zaten dilekçe iletilmiştir. Şu anda tamamen Adana Ceza Hakimliği buna karar verecek. Ya kabul eder ya reddeder. Yeni gelişmeleri zaten olursa sizlere aktarmaya çalışacağım, bunu da söyleyeyim. Benim ilk başta hiç umudum yoktu bu konu hakkında. Ben Roblox'un açılmayacağını düşünmüştüm. Kısa bir sürede olsa gerçekten bunu düşünmüştüm ilk başta. Fakat Roblox'un attığı bu adımlar bizler için çok olumlu. Sonuçta yeni iş önlemleri, yeni güvenlik önlemleri olsun, yeni developerlar olsun Roblox'u çok olumlu yönde etkileyecektir ve Türkiye'de açılmasını çok kolaylaştıracaktır. Zaten bir dilekçenin de iletilmesi, yani bu işin resmiyete dökülmesi de bir o kadar da iyi oldu bizler için. Roblox bence en kısa sürede açılır. Sizce Roblox ne zaman açılır veya açılır mı? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Roblox ve Discord haberleri bu şekildeydi. Kısacık bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Birkaç hafta önce Telegram hakkında da bir video çekmiştim ve Telegram'ın kapatılması hakkında konuşmuştuk. Arkadaşlar Telegram'dan hala bir ses yok duyduğuma göre ve hala taziye mesajlarına cevap vermiyor. Ben özellikle Telegram'ın artık kapatılması tarafındayım çünkü Telegram'da çok fazla yasa dışı şey dönmeye başladı. Bakın Discord'u geçtim, artık Telegram Discord'dan daha fazla yasa dışı oldu. Çünkü en azından Discord bazı önlemler almaya çalışıyor. Yaptığı yeni yasalar olsun, yeni şeyler olsun, Discord birazcık kendini toparlamaya çalışıyor hiç olmasa da. Yani sıfır birden daha küçüktür. Bunu unutmayın. Telegram sıfır ise Discord birdir. O yüzden ben Telegram'ın kısa süre içerisinde kapatılabileceğini düşünüyorum. Bu bir ay olur, iki ay olur artık bilmiyorum ama eğer B T K bunun üzerinden birazcık çalışırsa Telegram'ı kapatmayı uygun görebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden Telegram'a çok da fazla bel bağlamayın bence. Yani Telegram'ın içerisinde ne gibi şeyler bulunduğunu artık sizler benden çok daha iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada çok fazla açmak istemiyorum. YouTube'dan da ban yemeyelim şimdi. Ama amacım sadece artı on sekiz şeyler değil. Artık kaçakçılığa kadar varan şeyler var Telegram'da. Şaka yapmıyorum. Ve bence Telegram dünya için de büyük bir sorun. Yasaklı bet siteleri olsun ya da herhangi yasaklı şeylerin hepsi artık Telegram'da. Ve Telegram bunlara karşı hiçbir önlem almıyor. Özellikle taziye mesajlarını bile dikkate almayan bir platform. O zaman arkadaşlar bugün bu kadar olsun benden. Daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve aynı zamanda açıklamalardaki Discord sunucumuza gelirseniz beraber sohbet falan ederiz. Bence güzel bir ortam kurmaya çalışıyoruz orada da. Discord sunucumuz o yüzden çok önemli. Bütün duyuruları oradan yapıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve güzel de bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay.